Geleneksel kapı tokmakları İnegöl'de sergilenmeye başladı. İnegöl Belediyesi ile Bursa Olgunlaşma Enstitüsü işbirliğinde Hayra Açılan Kapılar Geleneksel Kapı Tokmakları sergisi hayata geçirildi. Bursa Olgunlaşma Enstitüsü Seramik ve Cam Süsleme Teknolojileri Atölyesi'nde tasarlanan 30 eser İnegöl Kent Müzesi'nde izlenime sunuldu.
Tokmaklar da aynı şekilde içeride yaşayan topluluğun sosyal durumunu da aynı zamanda simgelemekte. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem, yeter ki o kapıda durmayı bil diyorum. Katıldığınız için başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere her birinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Roma ve Osmanlı dönemine ait tarihi yapılardan esinlenerek hazırlanan 30 eser 6 Aralık tarihine kadar İnegöl Kent Müzesi'nde sergilenecek.
Bursa ilimizin Mudanya, Tirilye ilçelerindeki köklü 18. ve 19. yüzyıla ait kapı tokmaklarından yola çıkılarak çalışılmıştır.